Vuruyoruz kırbacı vuruyor. Adam bize ölüyor.
Fıstık, bineceğim üstüne, vuracağım kırbacı, vuracağım kırbacı.
Lan patates. Hack yaz.
Patates!
Patates!
Ben piroyum.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Arkadan sessizce gidin. Onlar kapışsın, siz izleyin. En sonda dalın ve ölün. Oğlum ekran kaydı. Kime sana ha ha ha. Skywars'ta kutu açılımı nasıl yapılır?
Vay canına! Ne diyor bu?
Baktığım yerden bir şey geliyor. Aman tanrım dedi.
Basma, al kırdım kırdım.
Herkese arkadaşlar ben ve bugün arkadaşlar hep güzel de Skywars arkadaşlar devam ediyor. Arkadaşlar siz de ve de paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Girişimden bir şey anlamadığınız biliyorum, ben de anlamadım. Ee, hemen şunları al. Hop, gerekli olanları alalım sadece arkadaşlar. Ee, gereksizlerle işim olmaz. Ben şunu da giy. Şöyle ortaya gir. Git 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 git. Gidiyorum ben ortaya. Gidiyorum ben. Arkamda adam gidiyor. Çaktırmadık. Bak şimdi. Yansın geceler. E. Ben bile arada kaldım. Ana öldü lan. Oğlum. Korktum ben. Kaç kaç kaç. Oha kardeş kardeş, makroyu yavaş bas. Ha öldürdüm. Makro öldürdük. Makro. Adam belki makro değildi arkadaşlar, bilmiyorum bence. Oğlum kendi kendine golden yapıyor değil mi? Aa T N T ile böyle vuruyoruz, kırbacı vuruyor. Adam bize ölüyor. Arkadaşlar. Ne? Bak kardeş. Uç git.
Ağlatayım mı seni illa, gel. Kardeş sen ne yapıyorsun? Amacın beni buraya mı uçurmak? Ve gidersin böyle. Git lan patates. Hack yaz. Şöyle bana hack dediler. Döndüm baktım bir tane ver. Kardeş sen ne yapıyorsun? Amin. Arkacı bey. Ben proyum. Ne hack'i? Bana hack dediler. Neredesin kardeş? Seni de keseceğim. Kazanacağım, ben proyum. Dın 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 dın. Bak bu bizi atar. G G G G easy peasy lemon squeezy. Ha ha ha. Neyse arkadaşlar, ikinci partta görüşürüz. Evet arkadaşlar, ikinci parttan devam ediyoruz. Bakalım bu, bu sefer kazanacağız mı? Oğlum o kafaya üç yüz beş, üç yüz beş. Hadi bakalım biz kazanacağız biz çünkü proyuz. Biz çünkü proyuz. Pro H Y galp. Hemen şöyle ee, hemen şunları toplayalım, topla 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 topla. Ee, şunları da toplayalım. Şunu giy giy giy. Şunu bir al. Gideceğim arkadaşlar. Bir el kazandık yeter. Hey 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 hey, adam hey yazmış. Beyler chest plate olmaz, sıçtığımızın kanıtıdır. Bak bak bu adam bizi mahveder. Bak bu da bize geliyor. Bak bak. Böyle bak. Bak. Git lan. He, onu attın ne olacak? Öleceğim. Ben de bu seni oradan indirtmem lan. Ben seni oradan indirtmem. Pezevenk. Ben bunu da keserim. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Pezevenk öldü bizi. İşte düştük. Neyse arkadaşlar, üçüncü partta görüşürüz. Evet arkadaşlar, üçüncü parttan devam ediyoruz. Pezevenk dedim, kusura bakmayın. Ee, orada bayağı sinirlendim yani. Ne yapayım, chest plate'im yok. Bir adama clean up attık. Proluk taktikleri. Arkadan sessizce gidin. Onlar kapışsın, siz izleyin. En sonda dalın ve ölün. Taktik yok. Hatta taktik bu, ne yok? Taktik vaktik var. Hadi şöyle go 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 go. Ortaya gittik. Gel lan gel. Bak şimdi görmemiş. Ne yapıyorsun? Şelale mi? Gelirim. Gelirsem oraya alırım abi. Gel işte sana bir yol. Al işte. Geber.
Ha, sen oraya atladın. Helal olsun. Al. Oo. İşte bu. Hop hop hop. Arkandık. Arkandık ödüm bakalım. Kız sen nasıl öldür? Al işte. <laughs> Nasıl düştü? Beni görünce dayanamadı. Dedi aha pro bu. Öldürecek ve sıçtık ağzına öyle. Çatır çutur. Hop. Arkanacağız. Arkanmadık. Gel lan sen buraya. Gel lan buraya. Ah. Kestim lan Kamil'i. Kamil. Onun. Kamil dedik ölüyorduk ha. Valla arkadaşlar hemen şuna basayım. Oğlum ekran kaydı. Kime sana? Ha ha ha. Neyse. Şimdi şaka maka yok. Ciddi oynamam lazım. Are you ciddi? Yes. Olta atma atma gözünün yağını yiyeyim. Olta atma. Kaymağın olayım. Kay bana. Za. İkimiz kaldık ha. Çaktırma. Gördün lan beni. Puh ha ha. G G. Easy win. Arkadaşlar iki kere kazandık. Hadi. üçte üç atacağız. Haydi bakalım. Her neyse üçüncü partta görüşürüz. Evet arkadaşlar üçüncü parttan devam ediyoruz ve en sonunda arkadaşlar souls'ları biriktirip e, bir oradan kutu mu diyeyim, kutu açılımı yaparız. Ne, video başlığında bu yaparım. Ee, neydi unuttum ben. He. Skywars'ta kutu açılımı nasıl yapılır? Vay canına. Kendim efekt ekliyorum ya. Bu kadar iyi kalpli bir YouTuber'ım. Ve iki K olduk arkadaşlar. Bunun da özel e, Enes, e, Yusuf anlaşabilirsek Yusuf e, çift facecam yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Hey hey sen sen oradaki kırmızı şort değil. Bana niye bakıyorsun lan Charlie? Eh, şurayı kapatacağım. Atlayamayın. Ha, ben şuradaki chest sömüreceğim. Diye böyle. Hop hop sömürdük. Bak onlar kapışıyor ben de. Geldiğin yere git lanet olsa adam seni. Ağzını burnunu indiririm. Allah arayacağım bastım.
Ayrek yüz K. Ayrek yüz K dedik. Gel hele gel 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 girsin. Arkadaşlar bu bizim ağzımıza sıçamaz. Ama bu bizim sıçar. Bizim sıçar sıçar sıçar. Hatta sıçacak bile. <gasps> Puh. Aa! Oğlum o Junior neydi lan? Ödüm bokuma karıştırdı. Neyse arkadaşlar, dördüncü partta görüşürüz. Hop geldik arkadaşlar, dördüncü parttayız. Hadi bakalım. Bu sefer kazanabilecek miyiz arkadaşlar? Umarım kazanırız. Kazanacağız. O Junior neydi ya? Ödüm patlattı ya. Baktığım yerden bir şey geliyor. Aman tanrım dedim. Bip dedim. Hop. Şöyle. Bakın set iyi. Ama taktik yok. Taktik öğreteyim mi? Adama kafa gözü giriyor. Bak taktik bu. Adam üstünde lan. Allah olsun canım. Gel lan gel. Gel. İki. On şekil. Jonathan. Kardeşim. Ne oldu? Fuck ya. Onun. Aa, ikisini de kestim lan. Ne kadar da proyum. Bu kadar pro olduğumu bilmiyordum. Kendimi keşfettim. Vallahi proymuşum lan cidden cidden. Şakam yok. Nasıl koyduk ama. Vallahi çok hoşuma gitti. Onu ne olur. Atma. Ya bağını yiyeyim. Kaymağını yedim. Kıçına okuyarsın. Ben de geleceğim oraya. Ben de bekleyin. Bekleyin geliyorum. Puh. Adı bir kettis. No kettis. Neyse arkadaşlar, dört beşinci partta görüşürüz. Evet arkadaşlar, beşinci parttan devam ediyoruz. Daha demin iki adamı nasıl kestik ya? Pro olma taktikleri arkadaşlar. Video başlığı. Pro olma taktikleri. Artı e, Skywars'ta kutu açılımı. Bu. Bu tam. Tam. Arkadaşlar pek montaj yapamazsam kusura bakmayın çünkü vaktim hiç yok. Ondan dolayı e, kusura bakmayın. E, ama başka bir videoda kesinlikle montaj olacaktır da ben bundan niye geçtim? Nugget adamı tek atarız. Bak göstermeyeceğim. Allah beni alsın. Sabri'yi geçtim. Sabri en azından vuruyor, direğe çarpıyor. Biz direğe bile çarptıramıyoruz.
Nasıl adam arkalanır? Bakın dalın. Bak o çaldım, onu çaldım. O da beni. Tamam evet arkadaşlar, onu da öldürdük. Ağzına burnunu kırdık. Ağzına burnunu kırdık. Bak, az daha düşüyorduk. <gasps> Gülme komşuna gelir başına arkadaşlar. Gülme komşuna gelir başına. Ama olsun, bayağı iyi oynadık yani. üç kilim varmış. Kesin bu oyunda birincisi olacağız. Her neyse, son partla karşınızdayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, son parttayız şu anda. Ee, hadi başlasın da e, sonra arkadaşlar ben bunu bir upload'a bırakayım. Pardon, render'dan sonra upload'a bırakayım. iki üç yerini montajlayacağım arkadaşlar. Ee, başka da montajlamazsam kusura bakmayın. Ee, vaktim yok. Vaktim olduğunda bayağı montajla uğraşıyorum arkadaşlar. Bilen bilir. Eski yayıncılar e, bilir arkadaşlar. E, şöyle adam gelse de ağzını burnunu dağıtsak. Güzel P V P'mizde. Oğlum lagını, lag bende var ha, çaktırma. Ha ben nasıl gideceğim şimdi ortaya? Bununla tabii ki. Tabii ki de taşla gideceğiz arkadaşlar. Tabii ki de taşla. O yumurtayı kafanda kırayım patates. Her neyse arkadaşlar, ee, kutu açımında karşınızdayım. Evet arkadaşlar, şu anda lobideyim. Gidelim kutuyu açalım. Yani şuradan otuz dokuz soyusum var. Bakalım üç tane açalım, ne çıkacak. Oo, oo, oo. Hadi bakalım, hadi bakalım, güzel bir şey ver. Ee, hadi, hadi. Tık. Puh, rock kekit verdi. Evet arkadaşlar, son iki kere daha açacağız. Hadi bakalım. Hadi aslanım, hadi kap getir, kap getir. Hadi bakalım. Gaza geldim arkadaşlar. İki team'den sonra ne çıktı? Ne çıktı? Bok çıktı. Bad guy. Sensin lan guy. Neyse. Dur, yanlış yaptım. Aa, at kafası. Hadi bakalım, hadi lütfen lütfen lütfen. Ender Pearl, Ender Pearl, Ender Pearl. Nerede lan o? Kayboldu. İki geldi, üçüncü. Bak bu gelecek. Bak bak bak. Anladım seni ya. Her neyse arkadaşlar, e, güzel bir Skywars e, videosu oldu yani. E, pek montaj yapamam, kusura bakmayın. Her neyse, diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın ve yüz like geçmeyi unutmayalım. Bay bay.